Evet arkadaşlar, bu videomuzda da Haziran ayında yayınlanmış olan çalışma sorularından Burdur Milli Eğitim Müdürlüğü'nün yayınladığı soruları çözüyoruz. Videomuzu beğenmeyi ve YouTube kanalımız İngilizce Kafası'na abone olmayı unutmayalım. Başlıyoruz. Arkadaşlar, Burdur sorularına hemen başlıyoruz. Batman ve Balıkesir sorularından sonra. Which of the following does not complete the email above? Burada birinci ve ikinci soruyu bu parçaya göre cevaplayacağız. Önce onu söylemiş olalım. Hangisi buradaki boşluklara gelmez diyor. I want to write about my friends in Turkey too. Türkiye'deki arkadaşlarımdan bahsetmek istiyorum. I have some friends. Arkadaşlarım var. They never leave me. Beni asla yalnız bırakmazlar. They are like brothers and sisters. Kardeş gibiler benim için. I have some great, müthiş dostlarım var, arkadaşlarım var diyecek burada. İsimlerini söylüyor. Yani buddies burada ilk boşluğa gelecek olan kelime. İsimlerini söylüyor. We sometimes argue but most of the time, bazen tartışırız ama çoğu zaman, most of the time we get on well with each other. Birbirimize çoğunlukla iyi geçiniriz diyor. Selin blah blah me. Burada bir phrasal verb olduğu belli. Araya almış kelimeyi, me'yi, pronoun'u. When I need her. İhtiyaç duyduğumda beni count on mu, back up mı? Tabii ki back up, destekler. Yani bana güvenir. İhtiyaç duyduğumda bana güvenir. Mantıklı olmuyor. Güvenme her zaman olur. İhtiyaç duyduğumda olmaz sadece. Dolayısıyla birinci sorumuzun cevabı boşluklara girmeyen kelimemiz count on, yani güvenmek anlamına geliyor arkadaşlar. Neden backup? Devamında da söylüyor zaten. She will be there for me if I call her. Onu çağırdığım zaman, ona ihtiyacım olduğu zaman benim için orada olacaktır diyor. Backup'ı da açıklıyor burada ayrıca. İkinci soruda yine bu parçayla ilgili bu kelimelerden hangisi, altı çizili kelimeler var parçada, hangisi bunlardan biriyle uyuşmuyor şeklinde soruyor. Hemen bakalım. Honest. He never tells lies. Lie. Asla yalan söylemez. Yani bu dürüst biri olduğu anlamına geliyor. Honest anlamına geliyor. Laid back rahat biri demek. O da relaxed ile eşleşiyor. O da rahat biri anlamına geliyor. Best friend en iyi arkadaş. True friend yine gerçek dost. Bunlar yine eşleşiyor. Tactful ise nazik, ince, ince düşünceli, kibar, nazik anlamlarına gelen bir kelime. Tactful. Ama onun karşılığı never mind olamaz. Çünkü never mind umursamayan, kendini düşünen ya da fazla kafaya takmayan anlamlarına geliyor. Dolayısıyla ikinci sorumuzun cevabı tactful olacak arkadaşlar. Bu kelimemizin ince, nazik, ince düşünceli kelimesinin karşılığı parçada yok. Üçüncü ve dördüncü soru yazmamış ama parçaya göre. Üçüncü soruda which of the following does not have an answer in the text? Hangisinin parçada bir cevabı yok diyor. Burada bir eventten, bir etkinlikten bahsediyor. Dear Tom, the sport club is organizing a bowling tournament on Friday afternoon, 17 November. Tarihini, gününü vermiş. Bowling turnuvasını organize ediyor spor kulübü.
It's between 2 p.m. 4 p.m. Saatlerini söylüyor, 2-4 arası. In the bowling alley, bowling salonunda, Green Street, caddede. Why don't we join? Neden katılmayalım? Hadi katılalım diyor. Bring your gloves, eldivenlerini getir. We will have lots of fun, eğleneceğiz. Hope you can come. Umarım gelebilirsin. Type of event, etkinliğin türü bowling tournament. Etkinliğin türünden bahsediyor. Date of event, etkinliğin tarihinden bahsediyor. Price of the event, etkinliğin fiyatı. Price. Fiyatı paradan hiç bahsetmiyor. Dolayısıyla cevabımız C oluyor arkadaşlar. The equipment for the event. Etkinlik için gerekli malzeme gloves'dan bahsediyor. Cevabımız C. Dördüncü soruda hangisi parçaya göre doğru diyor. It's a kind of sports event. Bir spor etkinliği türü. Evet. Bowling tournament spor etkinliği. Sports club diyor zaten. He has to join the event. Etkinliğe katılmak zorunda. Yani bu dolayısıyla A şıkkı doğru olduğu ortaya çıkıyor zaten. Ben acaba yanlış mı arıyorduk diye bir an tereddüt ettim. Cevap A olarak zaten görünüyor. Diğerlerini kontrol edelim. He has to, have to zorunluluk bildiriyor arkadaşlar. Katılmak zorunda. Katılmak zorunda değil. Burada bir öneride bulunuyor. Why don't we join? Hope you can come. Umarım gelebilirsin. Yani zorunda olsa böyle umarım falan demez zaten. You should bring your helmet. Kaskını getirmesin. Hayır, helmet değil, gloves. Yani eldivenleri getirmesi gerekiyor. The event starts before 2 p.m. Etkinlik 2'den önce başlıyor. Hayır, 2'den önce değil. Tam 2'de başlıyor. Between diyor. 2 and 4. 2 ile 4 arasında diyor. Dolayısıyla cevabımız A arkadaşlar. Beşinci soru biraz para, yani bir broşür gibi biraz küçük görünüyor. Biraz büyüteyim burayı. Yukarıdaki broşüre göre hangi sorunun bir cevabı vardır diyor. Önce broşüre bakalım. Join English Heritage and enjoy more great days out. İngilizce işte, miras, kültürel mirasa katılın ve dışarıda güzel günler geçirin diyor. With over 400 historic sites plus hundreds of action-packed events throughout the year. Yıl boyunca 400'den 400 üzerinde tarihi bölge, etkinlikler, paket program. You can enjoy many wonderful days out when you become a member. Üye olmanız gerekiyor. Üye olduğunuz zaman diyor. Bunlara katılabilirsiniz diyor. To join to English Heritage, katılmak için speak to a member of staff at our sites or take our membership online. Ya o tarihi bölgedeki bir personeline ya da internetten şu web sitesine girip üye olması gerekiyor. Ondan sonra contact details vermiş. Onları okumayacağım. Bakalım hangi sorunun cevabı var? How much a visitor pay for the ticket? Bilet için kaç para ödemesi gerekiyor? Şöyle baktığınız zaman arkadaşlar, biraz siz de dikkatli bakarsanız hiç paradan bahsetmiyor. Dolayısıyla bu sorunun cevabı yok. Biz cevabı olan soruyu arıyoruz.
How can visitors go to destination? Destination gidilen yer. Bu yere nasıl gidebilirler? Hiç transportation'dan da bahsetmiyor burada. Sadece contact details vermiş. Nasıl üye olabileceğini ve neler yapılabileceğinden bahsetmiş. Which cuisine? Cuisine yemek, kültürel yani yerel yemek ya da topluma özgü kültürel yemek. Hangi yemek türlerinden fikir alabilirler, öğrenebilirler? Hiç yemekten de bahsetmiyor burada. How can someone get more information? Biri nasıl daha fazla bilgi alabilir? If you would like this document in a different format, contact our customer services diyor. Speak to our member of staff at our sites diyor. Take our membership diyor. Yani bir sürü contact info vermiş aslında. Dolayısıyla cevabımız D şıkkı oluyor arkadaşlar. 6. ve 7. soru bu yemek tarifine göre delicious coffee recipe, lezzetli bir kahve tarifi. Kahve resmini aşağı alıyorum çünkü soruları biraz sığdırmam gerekecek. Evet, malzemeler 2 çay kaşığı siyah kahve, 2-3 çay kaşığı kahve beyazlatıcı ve biraz su. Her zaman yemek sorularında olduğu gibi, tarif sorularında olduğu gibi bir sıralama sorusu var. Sıralama sorularını tabii ki neyle başlayacağız? Tabii ki first ile başlayacağız. Yani 2, yani B ve C şıkkını üzerinden gideceğiz. Put some water into the kettle. Kettle'a biraz su koy ve onu kaynat diyor. İkisinde de birden devam etmiş. Daha sonra add boiled water into the cup. Kaynamış suyu, kaynattık ya burada. Kaynamış suyu fincana dök diyor. Sonra then mi after that mi? Put some black coffee into the cup. Fincana biraz siyah kahve koy. After that add some coffee. Add, ekle biraz kahve beyazlatıcı. Ekle istersen diyor. Demek ki bu isteğe bağlı. Ama biz burada asıl yaptığımız şey kahve. Demek ki o zaman put some black coffee in the cup daha sonraki adım oluyor. Yani 2, 1, 3 oluyor. Daha sonra istersen kahve beyazlatıcı koy diyor. Son olarak diyor finally serve it hot. Sıcak bir şekilde servis et diyor. Demek ki cevabımız 2, 1, 3. First, next, then, after that, finally yani B şıkkı oluyor arkadaşlar. 7. soru da bu yemek tarifiyle ilgili. What is the next step after you boil the water? Suyu kaynattıktan sonraki adımı soruyor. Suyu kaynatma ilk adımdaydı. Put some water into the kettle and boil it. Kaynat. Kaynattıktan sonra birinci madde. Next, add boiled water. Kaynamış suyu fincana ekle. Yani gayet birinci maddeyi buradan bulacağız. O da D şıkkında görüyoruz. Add boiled water into the cup. Kaynamış suyu fincana ekle. Put some water into the kettle. Bu kaynatmadan önce olan adım. Add some coffee whitener. Kahve beyazlatıcı koy. Bu kahveyi ekledikten sonraki dördüncü adımda. Put some black coffee. Bu da üçüncü adımda. Yani sıcak suyu fincana döktükten sonraki adım. Zaten buradan takip edebiliyoruz. Dolayısıyla cevabımız arkadaşlar D.
8. soru. Bir tablo var. Skiing, kayak, yoga yapma, basketbol oynama. Buradaki tabloya göre doğru olan bilgiyi arıyoruz. Mike, Gary, Daisy, Sally isimleri var. Gülen yüzleri seviyorlar, üzgün yüzler sevmiyorlar anlamına geliyor. Sally prefers doing push-up. Evet, Sally şınav çekmeyi tercih ediyor ama Gary tercih etmiyor. Burada şınav yapmaktan hiç bahsetmiyor bile yani. Skiing, doing yoga ve playing basketball. Hadi doing yoga içerisinde olsa bile bakalım Sally, evet, Gary tercih etmiyor. Gary de gülen yüz var. Yoga içerisinde olsa bile bu şık doğru olmuyor. Gary prefers skiing to doing push-up. Demek ki push-up'ı yoga içerisinde almış. Buradan bunu anlıyorum. Çünkü yoga bir genel sporun ismi. İçerisinde belli etkinlikler var. Kayak yapmayı, şınav çekmeyi tercih eder diyor. Bakalım. Kayak yapmayı da tercih ediyor. Yogayı da tercih ediyor. Yani push-up'ı da tercih ediyor. Ya şınav çekmeyi. Birini birine tercih etmiyor. İkisini de seviyor. O zaman bu da yanlış oluyor. Daisy hates basketball. Daisy basketten nefret ediyor. Hayır, seviyor. Zaten direkt buradan eledik. Mike and Daisy have the same hobbies. Mike ve Daisy'nin aynı hobileri var. Bakalım, Mike skiing seviyor. Daisy de skiing seviyor. Mike playing basketball seviyor. Daisy de seviyor. Demek ki doğru. D şıkkı. İkisinde ortak hobileri var. Cevabımız D. Dokuzuncu soruda bir diyalogumuz var. Diyaloğu tamamlayan ifadeyi arıyoruz. This is Terry. Hi Terry. This is Dan. May I speak to Mike, please? Mike'la görüşebilir miyim? I'm afraid he is not available right now. Korkarım şu anda müsait değil. Blah blah. He will probably come back in a half an hour. Muhtemelen yarım saat içinde gelecek diyor. Demek ki ne zaman geleceğini soruyor burada. Bunu anlıyoruz. Yani soru onu anlıyoruz. When will he return? Ne zaman dönecek? Ne zaman döneceğini söylüyor. Cevabımız C. Diğer şıklara bakalım. Shall I take message? Mesaj alayım mı? Burada evet al ya da hayır alma diye bir cevap yok. Sorry, it's a bad line. Üzgünüm. Hatta sıkıntı var. Yani burada hiç soruyu tekrar ettirmesini gereken could you repeat that? Can you say that again tarzında bir şey yok. Can you tell him call me back? Beni geri aramasını söyler misin diyor. O da evet ya da hayır bir şey demiyor. Sadece yarım saat içerisinde gelecek diyor. Dolayısıyla zaten devamında söylüyor onu. Could you tell him to call me back? Beni geri aramasını söyler misin diyor. Yani bunu iki defa söylemesi mantıksız olur. Dolayısıyla cevabımız C arkadaşlar. Ne zaman döneceğini soruyor. O da cevaplıyor ne zaman döneceğini. 10. soru tablo ile ilgili ne gösteriyor tablo? İngiltere'deki 100 tane gencin internet alışkanlıkları hakkında bir tablodan bahsediyor. Mail okuma, Fransızca çalışma, komik videolar izleme, ödev için araştırma yapma ve alışveriş yapma. Hangisi doğru? Doğru olan bilgiyi arıyoruz. Searching for homework is less popular than practicing French among teens. Ödev için araştırma yapma, Fransızca çalışmaktan daha az, less, daha az popüler diyor. Bakalım daha az popüler mi? Searching for homework 23, French 15. Demek ki daha az değil, daha çok popüler. Bu yanlış. Teens in England use internet to practice the French the least. The least en az demek. Yani Fransızca çalışmayı en az, internette en az bunun için kullanıyorlar diyor. En az reading email için kullanıyorlar. Dolayısıyla practicing French en az değil. Nearly half of the teens watch the comic videos. Burada nearly ifadesi anahtar kelime arkadaşlar. Gençlerin yarısı demiyor. Yaklaşık yarısı diyor. Yaklaşık yarısı komik videolar izliyor. Bakalım 100 kişinin yarısı 50 yapar. Komik video izleyen de 43, yani yaklaşık yarısı oluyor bu. Dolayısıyla C şıkkı doğru. Burada nearly ifadesi anahtar kelime. Lütfen sınavda da bu anahtar kelimelere dikkat edelim. D şıkkı neden değil? Most of the teens in England prefer reading emails. Gençlerin çoğu e-mail okumayı tercih eder diyor. 100 kişide 8 kişi olduğu için çoğu diyemeyiz. Dolayısıyla cevabımız C arkadaşlar. 11. ve 12. soru bu parçaya göre. Evet. Friendship in Hazel's life. Hazel'in hayatındaki arkadaşlık. Some of our friends come into our lives. Arkadaşlarımızın bazı hayatımıza girer ve stay forever ve daima kalırlar. Like brothers and sisters. Kardeş gibidirler. We sometimes argue. Bazen tartışırız ama most of the time we get on well with each other. İyi geçiniriz. I have some great buddies. Müthiş dostlarım var. Alex, Mike, Clara, Arya. Arya backs me up when I need her. İhtiyaç duyduğumda beni destekler. She will be there for me if I call on her. Onu ararsam, onu çağırırsam, ihtiyaç duyarsam orada olacaktır benim için. Mike is truthful. Mike doğru sözlü. Never tells lies. Asla yalan söylemez. Keeps secrets. Sırları tutar. We always count on him. Ona güveniriz. Clara laid back girl. Rahat bir kız. Never minds others. Diğerlerini umursamaz. Alex style attracts many teenagers' attention. Alex'in tarzı diğer gençlerin dikkatini çekiyor. Cool biri, havalı bir çocuk. We share the same interests. Aynı ilgilerimiz var. Spending time together. Birlikte vakit geçirmeyi seviyoruz. If you are a true friend, gerçek bir dostsanız eğer diyor. You will have true friends. Gerçek dostlarınız olacaktır diyor. Bu parçaya göre hangi ifade doğru? You can't depend on Mike. Mike'a güvenemezsiniz. Bağlanamazsınız. Depend on bağlanmak demek. Mike truthful'du. Never tells lies'tı. Keeps secret'tı. Demek ki ona doğru sözlü bir çocuk, bağlanabilirsiniz. A yanlış oluyor. Hazel has got no true friends. Hiç gerçek dostu yok. Hayır. Ne diyor? I have some great buddies diyor. Bu da doğru değil. They have got lots of things in common. Ortak birçok şeyleri var. Ne diyor? We share the same interests. Aynı ilgileri paylaşıyoruz. Birlikte vakit geçiriyoruz. Demek ki bu bilgi doğru. Cevap C. Arya never minds others. Arya diğerlerini umursamaz. She is not helpful. Yardımsever değildir diyor. Diğerlerini umursamayan Arya değildi, Clara'ydı. Arya ise cool biri.
Yani hiç diğerlerine umursamadığıyla alakalı, yardımsever olmadığıyla alakalı bir bilgi yok. Dolayısıyla cevabımız C arkadaşlar. Hangi sorunun cevabı yok diye soruyor 12. soruda. Bakalım. Can Hazel share her secrets with Mike? Mike'la sırlarını paylaşabilir mi? Evet. Ne diyor? Mike'ın başlayan cümlede keeps our secrets diyor. Demek ki bunun cevabı var. Does Hazel have close friends? Yakın dostları var mı? Close friends. Evet. Ne diyor? I have some great buddies diyor. İsimlerini veriyor. Who will support Hazel if she needs help? Yardıma ihtiyaç olursa kim onu destekleyecek? Ne diyor? Burada Arya ile başlayan cümlede backs me up when I need her diyor. Bunun da cevabı var. What kind of activities do they like? Ne tür aktiviteleri severler? Burada hep arkadaşların özelliklerine, kişiliklerinden bahsetmiş ama hiçbir aktiviteden bahsetmemiş bu paragrafta arkadaşlar. Dolayısıyla D şıkkındaki what kind of activities do they like sorusunun cevabı burada yok. Geçiyorum. 13. sorudaki diyalogda boşluğu tamamlamamız gerekiyor. How often do you use the internet? Hangi sıklıkla interneti kullanırsın? I usually use the internet. I like chatting with my friends. Genelde kullanırım. Chatting yapma, chat, konuşmayı severim arkadaşlarımla. Kate böyle söylüyor. James sonra having online friends is dangerous. Online arkadaşlar sahip olmak tehlikelidir diyor. What do you mean by that exactly? Tam olarak exactly ne demek istiyorsun? I mean, yani bunu açıklaması gerekiyor. Yani having online friends is dangerous'ı açıklaması gerekiyor James'in. Çünkü ne demek istediğini soruyor. I mean demek istiyorum ki you should be careful meeting foreign people online. Online olarak yabancı insanlarla tanışmaktan dikkatli olmalısın diyor. Bu mantıklı. Diğer şıkları kontrol edelim. You should meet with your online friends. Online arkadaşlarınla buluşmalısın diyor. Yani buradaki dangerous'a bu ters düşüyor. Bu olmaz. You should do online shopping with your friends. Arkadaşlarınla online shopping yapmalısın. Bu da yine dangerous görünüyor. Yani burada dangerous olmayan bir şey söylemesi gerekiyor. You should use only safe website. Sadece güvenilir web siteleri kullanmalısın diyor. Burada aslında mantıklı gibi görünüyor D şıkkı ama burada şunu açıklaması gerekiyor. Yani online arkadaşların tehlikeli olduğuyla alakalı bir açıklama yapması gerektiği için D şıkkı bir çeldirici olmuş ama bunun direkt karşılığı bununla ne demek istiyorsun? Yani bunu bana açıkla. Ya şu cümlenin açıklamasını istediği için A şıkkı daha mantıklı. You should be careful meeting foreign people online. Online'da yani internette yabancılarla bir araya gelmekten, buluşmaktan dikkatli olmalısın diyor. Ama D şıkkındaki use only safe website bu having online friends'ın açıklaması değil arkadaşlar. Onun açıklamasını arıyoruz biz burada. 14. soru. Bu durum suppose that, farz et ki diyor. Yani düşün, hayal edelim ki you call your friends at her office. Arkadaşının ofisinde arıyorsun. Her secretary answers the phone. Sekreteri cevaplıyor. You say that you want to talk to your friend Katie. Arkadaşın Katie ile konuşmak istediğini söylüyorsun. Which of the following cannot be your expression? Arkadaşınla konuşmak istiyorsun. Hangisi senin ifaden olamaz diyor.
Can you put me through to Katie, please? Put through, birini bağlamak. Beni Katie'ye bağlar mısınız diyor. Bu olabilir. Would you like to leave a message? Mesaj bırakmak ister misiniz? Bunu arayan kişi değil. Eğer yoksa sekreterin söylemesi gerekiyor. Ama burada senin söylemen gereken cümleyi arıyoruz biz. You want to talk your expression. Senin ifaden olamayacak bir şey arıyoruz. Dolayısıyla bu senin ifaden değil, bu sekreterin ifadesi olabilir. Can you connect me to Katie? Beni Katie'ye bağlar mısınız? Yine mantıklı. Put through'un eş anlamı. May I speak to Katie? Katie ile görüşebilir miyim? Bu da olabilir. Demek ki B şıkkındaki would you like to leave a message? Senin değil, sekreterin cümlesi olabilir. Cevap B arkadaşlar. 15. soruda yine bir yemek tarifimiz var. Yemek tarifinin ingredients, malzemeleri vermiş. Domates, 2 yemek kaşığı yağ, yine bir yemek kaşığı un ve 1 litre su. Bize neyi soruyor? Soruya bakalım önce. Biraz küçülteyim biraz sayfayı çünkü bayağı resimler var. Hangisi tarifte hangisi kullanılmıyor diye soruyor. Tablespoon zaten söylüyor. Yemek kaşığını söylüyor direkt. Dolayısıyla onu sırf ingredients'ten bulduk zaten. Devam edelim şeyden, prosesten. Peel 5 tomatoes. 5 tane domates soy diyor. Bıçak zaten bıçağı şıklarda vermemiş. Grate them, rendele. Demek ki rende de D şıkkı da kullanılıyor. Tablespoon'dan bahsettik. Sonra ne diyor? Şu ha. Tablespoon, heat 2 tablespoon oil and in a large pot. Ha, geniş bir tencereye diyor. Tencereden de bahsediyor. Evet, bakıyoruz. Stir, karıştırmaktan bahsediyor. Evet. Yani kaşıktan, tencereden ve grate'den, pot'tan, tablespoon'dan ve grater'dan bahsediyor ama C şıkkındaki strainer yani süzgeçten bahsetmiyor arkadaşlar. Dolayısıyla direkt cevabımız C diyebiliriz. Evet, diğer soruya geçip sayfamızı büyütelim. Evet, bir diyalog var. Diyaloğa göre, evet, Laura and İrem speak in a language course. Laura ve İrem bir dil sınıfında konuşuyorlar. Are you busy on Saturday? Cumartesi meşgul müsün? No, not at all. Hayır değil. Why are you asking? Neden sordun? There is a great science fiction at cinema, Star Cinema. Bilim kurgu var, filmi var. Would you like to watch it together? Birlikte izlemek ister misin? Sounds awesome. Kulağa hoş geliyor. Neden olmasın? What about you, Scott? Yes, sen Scott? I'd love to, but I have to take my aunt from airport. İsterim ama havaalanından halamı alacağım. She will stay with us at the weekend. Hafta sonu bizde kalacak diyor. I see, anlıyorum. I highly recommend. Şiddetle tavsiye ederim diyor. Watch it. İzlemeni tavsiye ederim diyor. Evet. Bu diyaloğa göre, 16. sorudaki diyaloğa göre hangi bilgi doğru? Scott's relative, relative akraba demek. Dikkatinizi çekerim, relative'e geçen seneki gerçek LGS'deki en çok takılınan kelimelerden biriydi. Scott'ın akrabası Onlar hafta sonu ziyaret edecek. Evet. She will stay with us at the weekend diyor. Cevap direkt bu zaten. İrem is engaged on Saturday. Engaged meşgul. Cumartesi meşgul. Hayır. Sounds great. Why not diyor. Katılmak istiyor. Laura doesn't suggest Scott to watch the film. Suggest önermek. Scott'a önermiyor diyor. Hayır, öneriyor. What about you diyor. İrem has an excuse. İrem'in bir mazereti var. Hayır, İrem mazeret bildirmiyor. Neden olmasın, katılırım diyor. Dolayısıyla cevap A arkadaşlar. 17. soruda yine bir grafiğimiz var. Grafik ne hakkında? 100 yetişkine, Türkiye'deki 100 yetişkine bir soru sormuşlar. Araştırma yapmışlar. Genç Turkish teenagers, Türk gençleri hakkındaki fikirleri sorulmuş. Yes, no şeklinde cevap vermişler. Evet. Learning about their history and tradition, tarihleri ve gelenekler hakkında öğrenme konusundaki yes alttaki, no üstteki. Behaving fairly, dürüst davranma, following the rules, kuralları takip etme, being realistic, gerçekçi olma, being respectful, saygılı olma, to the elderly relatives, yaşlı akrabalarına saygılı olma. No yukarıdaki, yes aşağıdaki renk arkadaşlar. Hemen soruya bakalım. Hangisi yukarıdaki tablolara göre doğru değildir diyor. Bakalım, şık şık ilerleyelim. Most of the adults, yetişkinlerin çoğu düşünüyor ki gençler tarihlerine ve geleneklerine çok bağlılar. Bakalım çoğu mu böyle düşünüyor? Bak görüyoruz, 50 çizgisini görüyorsunuz arkadaşlar. Çoğu olması için 50'nin yükseğinde olması lazım ama çoğu no demiş. Demek ki bu şık yanlış. Yani no. Biz o zaman bu 17 yanlış görünüyor. Evet, no değil mi? Doğru gördüm. Evet. Less than half of the adults think that teenagers are realistic. Yetişkinlerin yarısından azı gençlerin gerçekçi olduğunu düşünüyor. Bakalım. Gerçekçi olduğunu düşünenler yarısından az. Bu doğru. Evet. More than half of the adults, yarısından fazlası gençlerin kurallara uymadığını söylüyor. Evet. Following the rules. Evet, yarısından fazla uymadığını söylüyor. Bu da doğru. Most of the adults think that teenagers respect the elderly. Çoğu arkadaşlar ne diyor? Yetişkinlerin çoğu gençlerin yaşlılara saygılı olduğunu düşünüyor. Bakalım. Hayır, çoğu no demiş. O zaman bu da yanlış. Ama bu soruda ben mi yanlış inceledim? İki tane sanki doğru olmayan. Which of the following is not correct according to the results? Sonuçlara göre hangisi doğru değildir diyor. Yetişkinlerin çoğu gençlerin tarihe ve çok fazla ilgili olduklarını söylüyor. Ha, çok çok fazla ilgili olduklarını söyleyenler %40, çok fazla değil bu. Ha, not correct, doğru değil. Bu doğru değil. Aslında burada doğru mu demesi gerekiyor acaba? Yetişkinlerin yarısından azı gençlerin gerçekçi olduğunu düşünüyor. Bakalım. Yarısından azı, evet, bu doğru. Yetişkinlerin yarısından çoğu gençlerin kurallara uymadığını söylüyor. Yarısından çoğu gençlerin bakalım.
Evet, bu da doğru. Yarısından çoğu kurallara uymadığını söylüyor. Pardon, yarısından azı kurallara uymadığını söylüyor. Yani şimdi benim de kafam karıştı. O zaman bu da yanlış. Yarısından çoğu kurallara uymadığını söylüyor. Yetişkinlerin yarısından çoğu evet uymadığını söylüyor. Doğru. Evet. Şöyle baştan sırayla bir daha bakalım. Yetişkinlerin çoğu gençlerin tarihe ve geleneğe bağlı olduklarını düşünüyor. Bakalım, yetişkinlerin çoğu bağlı olmadıklarını düşünüyor. Bu yanlış. Yetişkinlerin yarısından azı gençlerin gerçekçi olduğunu söylüyor. Yetişkinlerin yarısından azı gerçekçi olduğunu söylüyor. Bu doğru. Evet. Şimdi 1'e ne dedik? 1'e yanlış olduğunu söyledik. 2'ye doğru dedik. Yetişkinlerin yarısından çoğu gençlerin kurallara uymadığını söylüyor. Yarısından, bu da doğru. Yetişkinlerin çoğu gençlerin yaşlılara saygılı olduğunu söylüyor. Yetişkinlerin çoğu saygılı olduğunu söylüyor. Hayır, çoğu saygılı olmadığını söylüyor. Bu da yanlış. Bu soruda bir problem var. Ben sakin kafayla bunu bir daha ya da not alarak şey yapayım. Niye geç bırakıyorum ki? Şimdi hemen defterimi açıyorum. Kendi kafam karışmadan notumu alayım diye. Yetişkinlerin çoğu gençlerin tarihe ve geleneğe bağlı olduklarını söylüyor. Söylüyor mu? Yetişkinlerin çoğu hayır, no diyorlar. Demek ki bir yanlış. İkinci soru, yetişkinlerin yarısından azı gençlerin gerçekçi olduğunu söylüyor. Evet, yarısından azı. Bu doğru. Evet. C şıkkı, yetişkinlerin yarısından çoğu gençlerin kurallara uymadığını söylüyor. Evet, kurallara uyma. Evet, bu da doğru. No diyor. Yetişkinlerin çoğu gençlerin yaşlı akrabalarına saygılı olduğunu düşünüyor. Hayır, yarısından azı söylüyor. Demek ki arkadaşlar bu soruda bir problem var. Yani A ve D şıkkı yanlış. B ve C şıkkı ise doğru. Tabii ben yine yorumlara da bakarım bununla ilgili ama bu soru yanlış görünüyor. Evet, 18. soru. Which of the following does not complete the dialogue? Aşağıdakilerden hangisi diyor bu diyaloğu tamamlamaz diyor. How often do you use the internet? İnternet hangi sıklıkla kullanırsın? I usually use the internet every day. Her gün genelde sıklıkla kullanırım diyor. Blah blah. I search for my assignment. Ödevim için araştırma yaparım. Arkadaşlarıma chat ederim. Check my notifications. Bildirimlerimi kontrol ederim ve do shopping ve alışveriş yaparım diyor. Hangisi tamamlamaz? Tamamlamayanı arıyoruz. For what purpose do you use the internet? Hangi amaçla kullanırsın? Olur. Tell me your aim. Amacını söyle internet kullanmaktaki. Olur. What's your reason for using the internet? İnternet kullanma amacın ne? Olur. Why do people use the internet? İnsanlar neden kullanıyor? İnsanları burada sormuyor. Bu kişiyi soruyor, yani Sally'e soruyor. Dolayısıyla D şıkkı olmaz arkadaşlar.
19. soru. Son sorumuz bu videodaki. Diyaloğu tamamlayan ifadeyi arıyoruz. How often do you go to the cinema? Sinemaya hangi sıklıkla gidersin? To be honest, blah blah. Dürüst olmak gerekirse şöyle şöyle. I don't miss any plays. Hiçbir oyunu kaçırmam diyor. I usually go to the cinema. Sinemaya genelde giderim. Şimdi burada play arkadaşlar tiyatro oyununu kastettiği için sinemalara movie ya da film ile kullanılmaz. Dolayısıyla I usually go to cinema burada olmaz. Mantıksız olur. I am keen on movies. Filmlere ilgiliyim. So I always go to the cinema. O yüzden her zaman giderim. Bu da olmaz. Çünkü I don't miss any place. Hiçbir oyunu kaçırmam diyor. I don't like movies. Filmleri sevmem ama I am fond of the theater. Tiyatronun çok düşkünümdür diyor. Cevabımız bu. Çünkü play dediğimiz olay theater'da olur. I can't stand movies. Filmlerden nefret ederim. Hiçbir oyunu kaçırmam. Yani filmlerden nefret ederim derken hiçbir oyunu kaçırmamdaki yani bir de bir bağlantı yok. Önce bir tiyatroyu sevdiğini C şıkkındaki gibi söylemesi gerekiyor. Dolayısıyla cevabımız C arkadaşlar. Videomuz izlediğiniz için teşekkürler. Videomuzu beğenmeyi ve İngilizce Kafası YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. 17. soruyla ilgili ben yani gördüğüm kadarıyla videoda, tabii video esnasında öncesine bakmıştım ama video esnasında tekrar inceleyince belki kafam karıştığından da şey yapmış olabilirim ama sanki bana A ve D yanlış, B ve C doğru gibi geliyor ama videodan sonra yine kontrol edeceğim ve videonun yorumlarında bunu tekrar belki açıklama yazabilirim ya da konuşabiliriz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere diyorum.